Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte elimizde şöyle bir şişmiş bir akü var. Şiştiğini nasıl göstereceğim ben size. Şöyle görebilirsiniz herhalde, bilmiyorum. Ya da birazdan aşağıda görürsünüz. Bu şişmiş akünün içinde ne var? Ona bakacağız. Bu videodan önceden çekmiştim ama çok karanlık gözüküyordu. Şimdi bir tane daha çekmeye karar verdim. İyi seyirler. Ee, şimdi arkadaşlar görebiliyor musunuz? Bakın şurada bir şişkinlik var. Belli oluyor. Görmüşsünüzdür herhalde, hissediliyor çünkü. Bunun kapağını açtım ben. Kapağı vardı. Kapağını nereye koydum ya? Neyse işte kapağı vardı burada. Şuradan tırnaklar var. Geçirirsiniz, bir şeyle attırırsınız hemen. Bunlar fos edebilir birden, yani hava çıkışı olabilir. Solumamaya çalışın hem. Bu arada eldiven takacağım şimdi. Ee, ne olur ne olmaz, bu şey zararlı bir şey var bunun içinde. Gerçi kurumuştur artık, ölmüştür bu da. Yine de olsun. Tedbiri elden bırak. Orada şu şey. Hı. Şimdi ben eldiveni takayım yine de. Eldivenleri çalışmayı hiç sevmiyorum ama <laughs> mecburuz. Bu hep yağ olmuş bir eldiven ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi buradan keseceğim. Size gösterebilmek için kanalları, bir de mantığını anlatmaya çalışacağım. Şimdi ben bir keseyim, siz de izleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, akünün içi bu şekilde parçalardan oluşuyor. Bunlar şöyle tek parça halinde çıkarabilirsem birini. Ya burada voltaj vardır hala bu arada arkadaşlar. Ama bu akü öldü, ölü olduğu için bunları voltajı gösteremem size. Bir de bayağı parçalanmış gördüğünüz gibi. Çıkarırken bile belli oluyor. Bakın. Yani normalde bunun bir ucundan çekseydik böyle lap diye gelmesi lazımdı ama gelmedi. Şimdi bunu ben birini çıkarıp göstersem size.
Bakın. Şimdi arkadaşlar bir tane plaka gördüğünüz gibi. Sonra yalıtkan bir malzeme. Gördünüz. Sonra bir plaka daha yalıtkan malzeme, bir plaka yalıtkan malzeme, bir plaka yalıtkan malzeme diye giderek bunlar birleşiyor. Bunların tanesi iki bilmem iki buçuk volt civarıdır. Bunları seri bağlayarak şurada gördüğünüz gibi. Bunlar seri bağlamak amaçlı yapılmış. Seri bağlanan her şekere on iki voltu bulur. Bu on iki volt yedi amper bir aküdür. Gördüğünüz gibi on iki volt yedi amper yazıyor burada. Ee, böyle parçalardan oluşuyor yani. Bu parçalar çinko muydu? Galiba çinkoydu. Ama hatırlayamıyor olabilirim. Ya çinko ya da gümüş şey kurşun falan da olabilir. Emin değilim şu an. O yüzden ona bir internetten bakarsanız iyi olur. Ee, şöyle söyleyeyim. Başka burada gösterebileceğim herhangi bir şey yok. Hepsi aynıdır. Bakın mesela. Mesela bunu da çekiyorum. Gördüğünüz gibi yine aynı. Bir yalıtkan var. Bir yalıtkan böyle bez gibi bir şey bu. Tam ben de bilmiyorum ne olduğunu. Ama yalıtkan olduğu çok belli yani. Bir tane demir plaka. Demir demişim. Çinko ya da şeydi, kurşun. Tam hatırlamıyorum işte. Dediğim gibi bir bakarsanız iyi olur. Böyle bak parçaları var. Küçük küçük. Artık çürümüş. Ömrünü doldurmuş yani. Gördüğünüz gibi. Gerçi akü hala sağlammış ama şiştiği için artık bu akü kullanılmaz. Yani söyleyeyim size. Bazı plakalar sağlam mesela bakın. Bu sağlam, bu hala idare edebilecek durumda sizi yani. Bak bunlar kullanılmaz da. Bu idare eder bak mesela arkadaşlar. Sağlam çünkü. Gördüğünüz gibi her bir parça birer parçadan oluşuyor. Bu, bu arada bunları siz evde denemeyin ama yine de eğer yaparsanız böyle önleminizi alarak yapın. Şeyini solumasın, mesela kokusunu solumayın. Sonra elinize böyle bir eldiven alın. Ne olur ne olmaz, çünkü bunun içinde asit var. Kuru akü diyorlar ama kuru akü değil. Bunun içinde asit var. O yüzden dikkatli olun. Bir de bu şeyleri direkt çöpe atmıyoruz. Bunu pil şeylerine, kutularına atabilirsiniz. Bunlar da pil olduğu için onlar orada geri dönüştürülecektir büyük ihtimal.
Gördüğünüz gibi. Bunun videosunu önceden çekmiştim ben dediğim gibi. O çektiğim videoda şey oldu. Çok karanlıktı. Yine burada çekiyordum ama alttaydım. O yüzden çok karanlık çıkmış. Çıkmıştı yani. E, zaten eskiden çok özenmiyordum ışık konusuna. Bu arada arabanın sesi gelmiş olabilir. Kapı açık çünkü. Hava alsın diye ortalık. Şöyle bakın, böyle boşlukları var. Bunların hepsi ayrı ayrı boşluk olarak, hazne olarak, hazne olan bir akü. Bunları seri bağlıyorsunuz. Yani seri bağlandığı zaman bu toplam on iki volt yedi amperlik bir akü oluyor. Yani on iki volt yedi amperi altıya bölersek iki volt, yediyi altıya bölersek bir yirmi, bir yirmi, bir on, bir on yedi, bir yüz yetmiş falan falan öyle bir şey yapıyor amperde. Tam net sonucu hesap makinesinden bulabilirsiniz. <laughs> Ama bu yani bu on iki volt yazdığına bakmayın. Bu on iki on dört volta kadar falan çıkıyor. O yüzden bunlar iki buçuk falan olması lazım. Dediğim gibi. Arkadaşlar içindekiler bu kadar. Siz de gördünüz. Ama ben bunları şey yapacağım, böyle dolduracağım. Biraz bir iki tanesini doldurdum. Kamerayı kapatmıştım. Tam size de söylemek için tekrar açtım. Şimdi böyle tek tek dolduracağım. Atarken direkt aküyle birlikte atmam gerekiyor. Çünkü böyle atarsam olmaz. Yani böyle atılmaz. O yüzden ben toplayacağım. Siz toplamadan bir poşete koysanız da olabilir. Haberiniz olsun. Ben böyle tek tek toplayayım bunları. Sonra videoyu kapatacağız. Yani gördüğünüz gibi böyle tek tek bir plaka bir şey şeklinde kullanılıyor bunlar. Aslında bundan bir akü yapabiliriz şu an sağlamları alıp ama uğraştığımıza değmez. Çünkü iki buçuk voltu geçiremeyiz biz. Yani geçiririz de böyle çok çok parça yapmamız lazım. Yani dediğim gibi. Çünkü tanesi iki buçuk olduğu için. Şöyle ver. Yani böyle dizeceksiniz mesela arkadaşlar. Bunu bir kapalı, hava almayacak bir şekilde bir yere yerleştirirsiniz. İçine de akü asidi var. Satılıyor şeylerde falan. Ondan koyarsanız e, sanayilerde şeylerde <laughs> sanayilerde satılıyor. Oradan alıp bunun içine akü asidi koyup kullanabilirsiniz aslında. Tabi ne kadar büyük yaparsanız amperini o kadar büyütürsünüz. İstediğiniz kadar büyük yapabilirsiniz bu arada. Voltaj çok değişmiyor diye biliyorum. Voltajı ne kadar büyük yaparsanız yapın fazla yükseltemiyorsunuz. Ama şeyi büyük yaparsanız amperi yükseltebilirsiniz. Mesela araba akülerinin amperleri çok yüksektir. Onların böyle hazneleri de büyük. Mesela araba aküleri de aynı şekilde böyle paralel seri bağlı olarak <laughs> seri bağlı olarak kullanılıyor.
Bakın böyle topladım mesela. Kalanı bu şekilde şeye atacağım. Pil kutularını. E, pil kutularını bulursanız iyi olur ya. Pil kutuları e, A V M'lerde falan olabiliyor. Ya da e, ne diyeyim, okullarınızda bulunabilir. Ama şu an okullar açık değil tabii ki, biliyorsunuz. O yüzden siz de A V M'lerde falan atabilirsiniz. Ya da geri dönüşüm tesislerinde falan da oluyor ama oralara kadar gidemezsiniz tahminimce. O yüzden dediğim gibi siz şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar video durdu. Alanım az kalmış. Şimdi ben hemen bunu kapatayım, toplayayım. Size daha sonrasını göstermem gerek yok. Yapacağım şey şunu şöyle koyacağım. Yani buraları da toplayacağım. İçine doldurabildiğimi, dolduramadığımı artık yapacak bir şey yok. Onu da bir poşete doldurup götürürüm. Bir şekilde kapatın bunu. Kapatıp bir şekilde, yani bantlarım büyük ihtimal o şekilde atabilirsiniz kutuya. Sıkıntı olmayacaktır. Arkadaşlar bu şekilde doldurdum bakın. İçine hepsini. Hemen şunu şuradan kapatıp bantlayacağım. Şu an elimde şey olduğu için açamıyorum. <laughs> Ee, neyse ben bunu bantlarım. Zaten az önce bir, birazdan videonun çıkışını, videosunu çekeceğim. Orada da görürsünüz. Ee, arkadaşlar video bu kadardı. Gördüğünüz gibi aküyü ben şöyle sardım. Videonun sonunda da söylediğim gibi. İyice bantladım. Bunu bu şekilde bir pil kutusuna falan atabilirim. Ee, video bu kadardı arkadaşlar dediğim gibi. Ee, gördüğünüz gibi içindeki mekanizmayı size anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.